Merhaba, nasılsınız? Şimdiki videomuzun konusu menopoz sonrası cinsel yaşam. Şu anda ben kırk dokuz yaşındayım. Menopoz dönemini yaşıyorum. Çünkü menopoz sadece adetten tam kesilme dönemi değil, adet kesilmeden önceki sekiz yılda kapsıyor. Yani o sekiz yılda da böyle sürekli değişiklikler, değişiklikler, düşüşler, düşüşler, düşüşler oluyor. Ve sonra menopoza giriyoruz. Ben de işte o süreçlerden biriyim. Sizinle paylaşacağım çok şey var. Bunu seyreden kadın ve erkekler, yani eşleri de seyrediyor olabilir. Gerçekten bu çok zor bir süreç. Tedavi edilmeden, yani menopoz dönemini, bu bir doğal süreç, bunu böyle yaşayın, bu hayatın bir parçası diye yaşam kabul etmek bir saykoluk, yani bir saçmalık, bu kadar kötü bir şey olamaz. Çünkü gerçekten o östrojen, testosteron, progesteron gittiği zaman hayat duruyor, yani her şey duruyor. Bir de üstüne zaten cinsellik de neymiş oluyorsun? Yani cinselliği yaşasam ne, yaşamasam ne, her şey kötü zaten. Her şeyde hayatın ışığı kaçmış, yani her şeyin bir tadı kaçmış, hayatın ışığı sönmüş. Cinsellik de ne oluyor? O yüzden menopoz dönemindeki cinsellik aslında sizin yaşayabileceğiniz en güzel cinsellik olabilir. Bunu yapabiliriz, yapabilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel tedaviler var. Benim de kliniğimde yaptığım, benim de hastalarıma yaptığım tedaviler var. İsterim ki bana gelin, sizi tedavi edeyim. Çünkü insanlara iyi gelmek beni çok mutlu eden bir şey. Ama gelemiyorsanız da bu videodan sonra belki bölgenizde bulunan, belki başka bir ülkedesiniz, ülkenizde bulunan hekimleri biraz dürterseniz ve size iyi gelecek şeyler konusunda onları motive et, ya onları size verme konusunda onları motive edersiniz. Belki de hiç menopoz yaşında değilsiniz, yirmi beş otuz yaşındasınız ama bunları da hissediyor olabilirsiniz. Hormon eksikliği, çünkü hangi yaşta olursanız olun, eğer bir hormon azaldıysa vücuttaki etkisi bellidir. Eğer östrojeniniz düştüyse, yani menopoza girdiyseniz bunun sizde yapacağı etkiler belli. Gözleriniz kurur, yüzünüz matlaşır, dudak üstü çizgileriniz oluşur, e, ateş basmaları olur, uyku sorunları olur, saçlarınız incelir, azalır, o eski böyle kıvırcıksa kıvırcıklığı kalmaz, düşse böyle artık daha azalır, memeleriniz sarkar, vajinanız kurur. Yani vajinada ilişki sırasında korkunç bir kuruluk olur ve vajinada yırtıklar oluşur. İdrar kaçırmaya başlarsınız, gaz tutamamaya <laughs> başlarsınız. Yani menopoz gerçekten bu östrojen hormonu, testosteronun azalması korkunç bir şey. Uykusuzluklar oluyor, odaklanamıyorsunuz, enerjiniz gidiyor. Yani ben şöyle diyordum, ben yirmi beş yaşındayken böyle o kadar aktiftim ki, yani iniyordum çıkıyordum, hastanede hastalara bakıyordum, işte Hacettepe'de böyle merdiven şey asansör doluysa aşağı yukarı kaç kat inip inip çıkıyorduk. O enerjim nerede, yani ne oldu bana dediğim bir zamana geldim. Gerçekten menopoz süreci çok sıkıntılı ama işte o kaybolan şey östrojenmiş efendim. Yerine koydum ve şu anda o kadar aktifim ki, kendimi o kadar iyi hissediyorum ki, yani gözümdeki kuruluk geçti ya. Göz kuruluğu kadar korkunç bir şey olamaz. Kaç tane göz doktoruna gittim. Buradan onlara selam olsun. Bana bir tanesi demedi ki göz kuruluğunu östrojen eksikliği yapar. Şimdi yerine koyduktan sonra gözlerim kuru değil, pırıl pırıl. Çünkü bir de aynaya bakıyorsunuz, menopoza yaklaşan kadınların hepsi bunu belki fark ediyordur. Yani gözünde bir matlık var. Bütün bir matlık var. Korkunç bir şey. Yaşlı insan gibi görünüyorsun. Her ne kadar cildine böyle krem sür, canlandır fark etmiyor. O gözündeki matlık varsa bitti yani. Şimdi görüyorsunuz ki pırıl pırıl bir göz, gözlerim var. Hiçbir kuruluğum yok. Gayet iyiyim. İşte bu gözdeki kuruluk gibi Vajinadaki kuruluğu da östrojen eksikliği sağlıyor. Eğer östrojeniniz eksikse vajinanızda kuruluk oluyor. Eğer menopozdaysanız mutlaka ve mutlaka biyoeşdeğer hormon tedavisi başlayın. Biliyorum hemen diyeceksiniz ki kanser yapacak. Hayır, kanser yapmayacak. Şu anda her ay mutlaka bir işte östrojen kanser yapıyor diye bir yayın çıkıyor. Ama biz bu geçmiş işte milyon kadın çalışmasına bakıyoruz, şuna bakıyoruz, buna bakıyoruz. Bunlar böyle bir anda servis edildi. Bir anda aa, her şeyi bırakın kadınlara bu çok zararlı geliyor dendi ama çalışmayı detaylı inceleyen gruplar oldu ve bunların yorumları şu: bu çalışma zaten baştan yanlış, yanlış yapılmış. Yani kullanılan östrojen yanlış, kullanılan progesteron yanlış. Meme kanseri yapma konusundaki zaten böyle yüzde seksen arttırmamış. Yani binde bir falan arttırmış o kullanılanlar bile ama zaten yanlış ürünlerle yapılmış. Şu anda kullandığımız menopoz tedavisindeki hormonların hepsi biyo eşdeğer hormon. Hiçbiri sentetik değil ve güvenli olarak kullanabilirsiniz. Eskiden yüz yıl önce insanlar kırk beş elli yaşına kadar yaşıyordu ve kadınlar menopoz nedir yaşamıyorlardı. Yani elli yaşında en fazla ölüyorlardı ve bunu görmüyorlardı. Ama biz şu anda öyle değiliz. Biz elli yılın üstüne bir elli yıl daha yaşamak istiyoruz. Ve bunu yaşarken eksik hormonla bunu yapamayız. Eğer östrojenimiz olmazsa kemik erimesi olacak yirmi otuz yıl içinde, Alzheimer olacağız, kalp damar hastalıklarımız olacak, derimiz sarkacak, kırışacak, buruş buruş olacak, enerjimiz düşecek. Yani sadece cinsellik değil, bunun farklı beden etkileri de var. Biz bir elli yıl, yetmiş yıl daha yaşamak istiyorsak, yani yüz yüz yirmi yaşına kadar ulaşmak istiyorsak ve bunu yaparken de kafamız iyi çalışsın, enerjimiz olsun, kalbimiz güzel atsın istiyorsak mutlaka östrojen ve progesteronu ve eksik olan bütün hormonları yerine koyarak, ben şey demek istemiyorum, çok fazla kullanın, hayır. İhtiyaç kadar ne az olacak ne çok olacak, yerinde bir seviyede tutarak daha uzun ve daha kaliteli yaşayabiliriz. Şimdi menopozda cinsellik neden çok güzel olabilir? E çünkü gebe kalmayacaksın, bunu biliyorsun. Korunmakla ilgili bir derdin olmayacak. Kullanacağımız ürünler, kullanacağımız bu biyoeşdeğer hormonlar çok güzel etkiler yapıyor. Östrojen mesela kayganlığınızı geçirecek, doyumunuzu arttıracak ama bir yandan da testosteron da veriyoruz. Eğer menopozdaysa bir kadın, ben mutlaka kliniğime menopoz hormon tedavisi için gelen kadınların hepsine hem östrojen progesteron başlıyorum, biyoeşdeğer, hem de testosteron başlıyorum. Testosteron ama yalnız kullanmıyoruz. Testosteronun erkeklik hormonu olduğu için tüylenmeyi de farklı sebepler yapmasını engelleyecek bir ürünle beraber veriyoruz. Bunların mutlaka dördünü veriyoruz. Ben şu anda on beş tane hormon kullanıyorum her gün. Bunlardan dördü bu saydığım hormonlar. Cinsel istekle ilgili, menopozla ilgili bu hormonlar sizin hem isteğinizi arttıracak hem de orgazm olma kalitenizi arttıracak. Şimdi bazen de işte uzun yıllar boyunca östrojen zaten eksikti, sonra menopoza girip sıfırladık ya, oradaki bölgede, vajinada G noktasında olsun, klitoriste olsun küçülme oluşuyor. Ya da oradaki his alma azalıyor. Bizim verdiğimiz hormonlar zamanla yavaş yavaş zaman içinde orayı canlandıracak ve klitorisinizi büyütecek, iç dudaklarınızı büyütecek, yani böyle kocaman yapmayacak tabii de olması gereken seviyeye çıkacak, hassasiyetini arttıracak ve iyi gelecek. Bir yandan da biz bu kadınlara mutlaka Femilift vajinal lazer yapıyoruz. Vajinal lazer çok etkili, çok kolay, Uygulama sırasında ağrı hissetmeyeceğiniz etkili bir tedavi. Kuruluğu çok hızlı bir şekilde geçiriyor. Sık idrar yolu enfeksiyonu varsa, çünkü menopoz sonrası, ilişkiler sonrası bazı kadınlar çok idrar yolu enfeksiyonu yaşıyor. Hem Femilift yapıyoruz hem de hormonları veriyoruz. Bu çok iyi geliyor. E, bu tedavilerin hepsini bu arada dediğim gibi ben de yaptığım için ne kadar etkili olduklarını biliyorum. Emsella sandalyemiz var. Eğer menopozdaysanız kaslarımız da gevşiyor ya, o kasları sıkılaştırıyor ve ilişki sırasında o bölgede daha sıkı hissetmenizi sağlıyor. P R P uygulamalarımız var. G nokta dolgularımız var. Menopoz sonrası ilişkideki o zevkinizi arttırmak için o bölgenin hücresel olarak aktivasyonunu, dokuların sıkılığını, birbiriyle olan iletişimi hücrelerin arttırmamız gerekiyor. Bunu hem sistemik olarak hormonlarla yapıyoruz hem de bölgesel olarak uyguladığımız P R P, G noktası dolgusu, Femilift lazer gibi uygulamalarla yapıyoruz. Bu uygulamaların hepsi çok kolay ve çok etkili ve yan etkisi olmayan, yani neredeyse sıfıra yakın yan etkisi olan uygulamalar. Ama bunların tekrarı gerekiyor. Yani şimdi bir orgazm aşısını yaptıktan sonra bana beş yıl gitsin yanlış bir beklenti. altı ay sonra, bir yıl sonra tekrar yaptırmanız daha zevk alabilir halde kalmanızı sağlayacaktır. Menopoz bir son değil, bir başlangıç. Biz şimdi hayatın tadını aldık. Hayatta bir sürü tecrübe edindik. Ne iyi ne kötü. Ben hayattan neyin zevkini alıyorum? Benim hoşlanmadığım şey ne? Bunların hepsini biliyorum. Önümde çok güzel, benim keyifle yaşayabileceğim bir zaman dilimi var. Ben bunu en iyi şekilde yaşamak istiyorum. Ben o yüzden günde on beş tane hormon kullanıyorum. on beş hormon artık tavan. Yani yüz tane hormon var vücutta. Şu anda biz on beşini tedavi edebiliyoruz. Ama bazen oluyor ki sekiz hormon veriyoruz. Kişinin ihtiyacı ya da isteğine bağlı. Bazen oluyor ki on on iki hormon veriyoruz. Ama bu hormonların hepsi dediğim gibi benim vücudumda eksik ve ben yerine koyuyorum. Böylece bundan sonraki menopoz dönemimde, menopozdan <laughs> artık menopoz demeyelim, orta yaş olduğumda altmış, yetmiş, seksenlere geldiğimde hala aktif, hala üretken olacağım. Hayata küsmeyeceğim. Yaşlılar gibi bir köşede oturmayacağım. Ee, işte anneannem <laughs> gibi olmayacağım ya da anneanneleriniz gibi siz olmayacaksınız ve aktif bir cinsel hayatınız olacak. Bu şu an için çok önemli. Yani benim için mesela cinsellik çok önemli ve bunun için de yapmam gereken neyse ben kendi adıma üstüme düşeni yapıyorum ve bunu kaybetmek istemiyorum çünkü. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız mutlaka hem fiziksel sağlığınız için hem ruhsal sağlığınız için biyoeşdeğer hormon tedavisini değerlendirin. Eğer Türkiye'deyseniz gelin bekliyorum. Eğer <laughs> değilseniz yine gelin bekliyorum. Ama gelemiyorsanız da bölgenizde bulunan hekimlerden, bununla ilgilenen hekimlerden yardım alabilirsiniz. Çünkü bize tıp fakültesinde ya da asistanlığımızda menopoz öğretilmedi ya da menopozda verilebilecek hormonlarla biyoeşdeğer hormonlar öğretilmedi. Hep kimyasal olan şeyler, işte tibolonlar, e, ne bileyim östrojen hapları, doğum kontrol hapları, hep bunlar öğretildi. Çünkü bunlardan sistem para kazanıyor. Ama biyoeşdeğer hormonlar zaten vücudun kendi hormonları olduğu için e, bir ilaç firması bunun patentini alıp da işte çok daha yüksek fiyatlara satamıyor. Bu nedenle bize hormonlar tıp fakültesinde olsun, asistanlığımızda, uzmanlığımızda ya da profesörlüğümüzde olsun öğretilmedi. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. İşte bu biyoeşdeğer hormonları bilmediğimiz için biz hekim olarak hep hormonlar kötüdür, hormon dengesini bozmayalım, yaşlanma normal bir süreçtir, zaten böyle olması gerekiyor gibi şeyler öğretildi bize ve biz de bunları hekim olarak sizle paylaştık. İşte buna batı tıbbı deniyor. Yani vahşi batı. <laughs> İlaç firmalarını Bunu istiyor çünkü. Yani Alzheimer olsun kadın ya da erkek. E, testosteron ya da östrojen kullanmasın. Onlar ucuz çünkü. Ama yaptığı ilaçları satabilsin. Ya da kemik erimesi olsun, işte osteoporoz ilaçlarını satabilsin. Kardiyovasküler sıkıntıları yaşasın, ilaçları satabilsin. Bunları önlemek açısından bize çok ciddi bir eğitim verilmedi. Ben Hacettepe mezunuyum. İncirlik Amerikan Üssü'nde çalıştım. Dubai'de, Doha'da çalıştım. Batı tıbbının ne olduğunu çok iyi bilen bir hekim olarak söylüyorum. Benim bu son iki yılda aldığım eğitim çok özel bir eğitim. Doktor Hertog'dan aldım bu eğitimi, Belçika'dan ve çok gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bence Doktor Hertog'a Nobel ödülü verilmeli. Çünkü bu geliştirdiği bu tedavi şekli o kadar özel ve o kadar değerli ki hem insan ömrünü uzatıyor hem de insanın o ömürdeki yaşam kalitesini arttırıyor. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum bu açıdan. Menopoza yaklaşmış bir kadın olarak bu tedaviye ulaştığım için çok şanslıyım. Hem de bir hekim olarak bu tedaviyi hastalarıma verebildiğim için çok şanslıyım. Dediğim gibi bu tedaviyi verebilecek hekim sayısı şu anda çok yaygın değil ama umarım ileride yayılır ve daha kolay bir şekilde kadınlar bu tedavilere ulaşabilir. Eğer sizin de menopozla ilgili şikayetleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bölgenizde böyle bir doktora ulaşamadıysanız gelin, Türkiye'deki ilaçlar ucuz, alması daha kolay. Giderken de götürebilirsiniz eğer yurt dışından seyrediyorsanız. Türkiye'deyseniz de online olarak tedavilerinizi planlayabiliyoruz hormonlarla ilgili. Ama bu Femilift için falan tabii gelmeniz gerekiyor. Arada bir İstanbul'a mutlaka geliyorsunuzdur, bekleriz. Size iyi gelmek beni en mutlu eden şeylerden birisi. Umarım ben de size iyi geliyorumdur. Görüşmek üzere.